Abi kısa çifteyle öldürdüğün her adam için on bin like gelecek demişsin.
Kısa çifteyi bulmak da adam vurmak da çok zor.
Vallahi billahi buldum sonunda ya. Şimdi ben size tam iki gündür bu kısa çifteyi arıyorum desem bana inanmazsınız değil mi? Arkadaşlar bir tane adam var. iki saattir benim buradan çıkmamı bekliyor. Şimdi bomba attı. Ulan Allah Allah, gitsene şuradan. Yok abi, adam gitmiyor. Kafaya taktı bizi resmen. Oyunda on üç kişi kaldı. Alanın geldiği durum bu şekilde şu anda. Hayır, yakında olsa bir şey yapacağım ama yakında değil. Yemin ediyorum bu adam yüzünden alana öleceğiz muhtemelen. Şimdi sen gel oradaki araca bin kardeşim. Aynen öyle. Tam önüne attım bombayı ve uçtu.
Ulan horoz, iki saattir derdin ne lan benle?
Kısa çifteyle de vuramadık zaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Alana gidelim abi. Haydi bismillah. Alacağımız ilk kill inşallah bu olacak. Tamam, canı biraz azalmıştı zaten. Ölmüyor abi adam. Ulan bari bir kill alsaydım ya. Yok, öleceğim. Vallahi öleceğim. Bir saniye. Tamam, biri gitti. Ah be.